Biliyorum yani. Acı çekiyorsan sen de haklısın. Kız canıma kastetti diyorum sana. Gözümü kör etti ya. Ay böylelerinin kesinlikle ceza alması lazım. Yani ceza alma. İki gözün de sağlamdı o zaman. Ben böyle balkondan
Ya ben araçta oradan milletvekili olsan, efendime söyleyeyim, sonra başbakan olsan. Şuna bir çare bul.
Bekle bekle. İlk kez diyet yapıyorum ama son birkaç haftada biraz gelişme kaydettim. Hareket etmek hala acı veriyor ama daha ileri yürüyebiliyorum.
Tam tamına on sekiz kilo verdiniz.
Geçen sefer geldiğimde ameliyat için uygun olmadığımı söylemiştiniz.
Şimdi tünelin ucunda bir ışık göründü. Yani buradan devam edeceğiz ve senin operasyonunu onaylayacağız.
Kabul ediyorum.
İçe de mide bypass'ı uygulayacağız. Kendisi iki yüz doksan dört kilo civarında ama operasyon kilo vermesine yardımcı olacak. Ve iyileştiğinde de doğru yönde ilerlemesi için motivasyonu devam etmeli.
Doğrusu bu ameliyat olmasaydı muhtemelen evde kocamın cenazesini.
Biraz Almanca çalışmam lazım. Biraz değil, hatta şöyle. E, şimdi ben Almanca A bir kursuna gittim. Almanca A bir nokta bir, A bir nokta iki diye ikiye ayrılıyor. Şu şekilde işte bunlar iki kitapları. E, ben Ankara'da Çağrı Dil kursuna gittim. Şimdi A birin sınavına girmek istiyorum. Bu Goethe'nin sınavına girmek istiyorum. O yüzden e, kurs bitmişken A ikiye devam etmedim. Öncelikle bu A biri tamamen baştan sona tekrardan çalışıp A birin kursuna girip belgeyi aldıktan sonra gidebildiğim yere kadar gitmek istiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi şu defter benim. Bu arada bu defterlere bayılıyorum. E, Mat Notebook diye bir markanın Trendyol'da da var. Oldukça güzel ve kaliteli defterler üretiyorlar. Yani her defterini almak istiyorum neredeyse. Bir ses geldi. Bu benim kurs boyunca işte işlediğimiz, zaten bu defterin yapılışını beraber yapmıştık. Bunu videoya ekle, videonun başına bunu ekleyeceğim. Ee, o video neredeyse iki buçuk ay önce hazırlanmış bir video olmuş olacak. Bu da şimdi defterin son hali aslında. Neredeyse bitirdim. Bunu bu şekilde kurs defteri olarak kullandım. Şimdi burada tabii ki e, konular derste gördüğümüz konular üstünden işlenmiş, o şekilde yazılmış bir defter. Ama e, kurs, kurs sonunda gördük ki tabii ki kendimizden de katmamız gereken, farklı yerlerden araştırıp bulup yazmamız gereken, öğrenmemiz gereken başka şeyler de var. O yüzden şimdi yeni defter olarak bunu başladım. Yeni defter olarak buna başladım. Ve buna tekrardan böyle detaylı ve ayrıntılı bir şekilde yazacağım.
Ve o şekilde çalışacağım. Ben yazarak çalışanlardanım. O yüzden yazmam lazım. Bu defteri de yine Mat Notebook'un defteri. Bunu da bu şekilde çiçek açıyor şu an. Onun sesi. İnanmıyorum. Şu çiçek açılıyor. Onun sesi geliyor çıtır çıtır. Ne diyordum? Bunu da o şekilde kelime defteri yapacağım. Fiil çekimleri var, değişik halleri var falan filan işte. O tarz defter yapmış olacağım. Almanca A bir toplamda bu kitap, bu kitaba göre bakıyorum yirmi dört üniteden ibaret. Bu ay içerisinde on iki üniteyi tabiri caizse yalayıp yutmayı düşünüyorum. <clears throat> on iki ünite bittikten sonra kalan on ikiyi de diğer ay içerisinde halletmeyi planlıyorum. Sonra artık sınava başvuruda bulunuruz. Bakarız. Bu da Mat Notebook'un bir ajandası. Bu benim ilk ajandam hatta. Oradan aldığım. Daha sonrasında bunları almıştım. Bunu aslında İngilizce defteri olarak almıştım. Ama kısmet İngilizceye değil Almanca'ya oldu. <laughs> O yüzden ikisi de Almanca oldu. Hatta bunda biraz başlamıştım İngilizce olarak. O sayfaları koparttım. Şöyle üçü. Bunların şimdi bir tane de kirazlısı var gözüme kestirdiğim. Ama bir şey için kullanılacak alan yok. O yüzden şu bittikten sonra yeni ajanda yapmak için onu alırım. Siz de seviyor musunuz ajanda kullanmayı? Yani bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Yani işte şu şekilde kullanmak, süslemek. Sonrasında açıp baktığımda çok hoşuma gidiyor benim. Ya da işte okuduğum kitapları böyle belirtmek. Mesela burada komple okuduğum kitapları yazmışım. Burayı dolduramamışım. Sene bitmiş. Mesela okuduğum kitaplarla alakalı böyle bir özet çıkartmak. Bilmiyorum. Bu hayatı ben mi çok seviyorum?
Bu kitap çok güzeldi mesela. Eylül ilk psikolojik roman. Bunu yani bu yaşımda tamamen okuduğum için bir tık utanıyorum tabii ki ama işte. Bu kitap da beni çok üzmüştü. Çok üzüldüğüm bir kitaptı. Ama şöyle de bir dosyam var yine içerisine farklı kaynaklardan farklı notları çıkarttığım. Bunlarla birlikte destekleyerek çalışacağım. Size şunları da göstermek istiyorum. Bunlar böyle notepadleri. Buna böyle kelime çalışırım diye almıştım. Ya böyle güzel şeyler için bir bahane ihtiyacım yok benim tabii. Almak için de. İşte. Bu böyle lilalı. Bu da böyle. Sonrasında bu hafta okul açıldı. Okullar açılacak daha doğrusu. Okullar açılacağı için şunu şöyle ayırmışım. Okullar açılacağı için marketler kırtasiye ürünleri üstünde yoğunlaştılar. Bim şöyle tatlış bir ürün getir. Hatta bunlar da kitap ayraçları. Şöyle mıknatıslı olanlardan. Çok tatlı. Bu da böylesi. Keşke daha çok çeşit gelseydi. Şunlar da benim notepadlerim. Sağdan soldan aldım. Birkaçı. mister D I Y yeni favorim. Bunu oradan aldım. Bu şeffaf notepad'i. Ya buna çok özenmiştim ama bunun üstünü böyle kaygan, e, yapıda yapmışlar. Yani hangi kalemle yazarsam yazayım dağılıyor. Hiçbir anlamı yok. Bu da böyle. Bu da mister D I Y'dan. Bunları English Home'dan almıştım. Bu da mister D I Y'ın. Bunlar şeyin Yoyoso, Miniso falan o tarz yerler. Oraların başlıklarda falan kullanıyorum işte defter tutarken. Bu mister D I Y'ın. English Home'da Yoyoso'nun. <laughs> Şurada bir kelime yazmış. Bunu da mister D I Y'dan aldım. Çok tatlı.
Bu da yine BİM'e gelmişti şekil ataç. Bu ama daha önceden gelenlerden. Evet, şimdi ben birazcık ders çalışayım.